Merhaba arkadaşlar, İşçi Platformu bilgilendirme alanına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi bir gün, iyi bir hafta sonu diliyorum. Çalışan ve mesaisini tamamlayan arkadaşlarımıza da Allah kolaylıklar versin demek istiyorum. Arkadaşlarım, bugün sizinle gerçekleştireceğimiz video, diyelim ki toplu sözleşmemiz imzalandı. Yani kamu çerçeve protokolü imzalandı. Arkasından toplu sözleşmemiz imzalandı. Bu ay içinde gerçekleşti. Hepsi Nisan'da imzalandı. Alacağımız toplu sözleşme farkı kaç para olur? Çoğumuzun sendika ödemesi diye bildiği veya geriye doğru ödeme diye bildiğimiz farklar nasıl hesaplanır? Bunların size kısa yollarını anlatmaya çalışacağım. Görsellerle yavaş yavaş geçerekten dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım. Bu anlatacağım görselde arkadaşlar öncelikle şuna uyarı yapmak isteyeyim. Yapacağımız tüm hesaplamalar Nisan ayın içerisinde dediğim gibi toplu sözleşmenin kamu çerçeve protokolünün imzalanmış olması üzerine ve sizlerle daha önce paylaşmış olduğumuz taslak metninin ilk 6 ay için 600 lira brüt yevmiye çıkarılmasıyla alakalı bunu örnekleyerek yapacağız. Kafanızda soru işareti varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Arkadaşlarım yine tekrarlıyorum. Ayın 15'inde maaş alanlar için ve kamu çerçeve protokolü ve toplu sözleşmenin bu ay içerisinde imzalanacağını düşünüp ona göre örnekleme yapacağız. Bu bir örnek videosu. İzleyenler kendilerine fikir edinebilmesi için bu videoyu gerçekleştireceğiz. Ona göre takip ederseniz yanılmamış olursunuz. Şimdiden takip ettiğiniz için, destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve videonun detaylarına geçiyorum. En başından beri ne diyorduk arkadaşlar? Asgari ücretin brütü 333 lira 60 kuruş. Şimdi bu ücreti baz alacağız ve kendi brüt yevmiyemizin 600 liraya çıkacağını düşünüp ona göre hesaplama yapacağız. Kimsenin kafası karışmaması için tane tane, saniye saniye anlatmaya çalışıyorum. 333 liraya 60 kuruşu 600 liraya çıkartıp aradaki fark kaç para olacak şimdi hep beraber göreceğiz. Buradaki görselimizde de 333 lira 60 kuruş olan asgari ücret günlük brüt yevmiyesinin aylık toplam 10.008 lira TL seviyesine çıktığını görüyorsunuz. Yani 333 lira 60 kuruşu çarpı 30 yaptığınız zaman arkadaşlar 10.008 lira asgari ücretin brüt yevmiyesi oluyor. Şu andaki ekranda görmüş olduğunuz görselde onunla alakalı. Burada zaten örnekleme yapacağımız şeyi tek tek kelime kelime de yazdım arkadaşlar ekrana. Diyelim ki mesela günlük brüt yevmiyemiz 600 TL'ye çıktı. Aylık toplam brüt ücretimiz 18.000 TL olur 30 ile çarpınca. 31 ile çarparsan 18.600 lira yapar. 28 çeken aya göre de ona göre yapar. Hesaplamaları bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiki diğer görselimize geçelim. Ne demiştik videonun başında? Kamu çerçeve protokolü toplu sözleşmesi Nisan ayı içerisinde imzalanırsa arkadaşlar. Dolayısıyla bu ay içerisinde de yetişmeyecek gibi gözüküyor. Yani maaş bordroları birçok kurumda çıktı. O yüzden de fark ödemesi bu ay içinde maaşlara yansıtılmaz. En iyi ihtimal Mayıs veya Haziran ayı gibi olacak. Ona göre hesaplama yapıyoruz. Şimdi diğer görselimize bakalım bir de.
Örnekleme yaptığımız 600 TL'ye çıkarılan brüt yevmiyemizin %15 vergi dilimini bulmalıyız ilk önce. Bu brüt yevmiye, yani cebinize giren değil arkadaşlar, giydirilmemiş 600 TL brüt yevmiyemiz. Ona göre şimdi onun %15 vergi dilimini bulmalıyız. Sonrasındaki görselimize bakıyoruz. Daha önceki videolarımızda da size bu görsellerle alakalı anlatımlar yapmıştık. İşte brüt yevmiyeler nasıl hesaplanır, çarpanlar nedir? Biz 3 aşağı 5 yukarı bir hesap yapıyoruz arkadaşlar. Yani maaşınızda yaptığımız hesaplamalar en fazla 5 TL fark eder. Ona göre göz önünde bulundursanız okurken veya anlarken hesabınızı da kendiniz yapabilirsiniz. 600 TL'nin %15 vergi diliminde net arkadaşlar 600 çarpı 0.714 yaptığınızda 428,4 kuruşu göreceksiniz. Bu sizin 600 TL'lik brüt yevmiyenizin neti oluyor. Şu anda yevmiyemiz neydi arkadaşlar? Asgari ücretin brüt yevmiyesindeyiz şu anda hep birlikte. 333,60 kuruş. Onun da %15 vergi diliminde net arkadaşlar 333,60 çarpı 0.714 yaptığınızda 238,1 TL yapar arkadaşlar. Bunlar gece farkı, fazla mesai, sosyal yardımlar, tediyeler, ikramiyeler hariç yapılan hesaplamalar. En sonunda toplayıp bunları size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi adım adım devam ediyoruz. Buraya kadar brüt ücretlerin nasıl nete çevrileceğini anlatabildiysek arkadaşlar, şimdi hep beraber ne yapmalıyız? Bir de o kısma bakalım. Nasıl toplamalıyız, nasıl çarpmalıyız, nasıl bölmeliyiz onu göreceğiz. Diğer görselimizde devam ediyoruz. Şimdi buradaki görselimize dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, biz kamu çerçeve protokolüne ne zamandan başladık? 2023'ün Ocak 1 ile itibariyle başladık. O günden bugüne kaç gün geçti zam almadan, refah payı almadan, işte sosyal yardım farkı almadan onu göreceğiz. Ocak 31 gün çekti arkadaşlar bildiğiniz üzere. Şubat 28 gün çekti. Mart 31 gün çekti. Nisan'ın da 15 gün bir alacağımız oluştu. Yani Nisan 15'te maaş alan arkadaşlar için söylüyorum. Aynı zamanda da Ocak'ta 30 gün almış olduğumuz bir ikramiye var. Tekrardan Ocak'ta 13 günlük bir almış olduğumuz tediye var. Nisan'da da 13 günlük almış olacağımız ayın 17'sine yetişmeyecek zaten bu dediklerim. Ona göre hesap yapıyoruz. 13 günlük bir tediye farkı oluşacak arkadaşlar. Bu dediğim günleri geriye doğru topladığımızda arkadaşlar tediye ve ikramiye ödemeleri de dahil, bütün aylarda alacak da dahil arkadaşlar 160 günlük bir fark oluşmuş oluyor. Yani ayın 15'inde, Nisan 15'te veya Mayıs 15'te, ayın 15'inde maaş alan arkadaşlar için bu hesaplamayı yapıyorum. 160 günlük bir fark oluşmuş oldu. Yine hatırlatmak için söylüyorum. Biz bu hesapları yaparken kamu çerçeve protokol toplu sözleşmesinin ve toplu iş sözleşmelerinin, yani bakanlıklarla işçiler arasında yapılacak toplu iş sözleşmelerinin Nisan ayı içerisinde biteceğini baz alıp hesaplama yapıyoruz.
Şu anda çalışmış olduğumuz 333 lira 60 kuruş olan net kaç paraydı arkadaşlar? 238.1 TL'yi bulmuştuk. Yani zam aldığımızı baz alarak bunları anlatmaya çalışıyoruz. Eski yevmiyemiz 333 lira 60 kuruştu ve yeni diyelim ki kamu çerçeve protokolü ve toplu sözleşmesi yapıldı. 600 TL'ye çıktı. Netimiz neydi? 238,1 kuruştu. Şimdi de arkadaşlar o 333,60 kuruşu 600 lira brüt yevmiyeye çıkarttık ve 600 liranın %15 vergi diliminde, biliyorsunuz işçilerde vergi dilimi diye bir olay var. Kamu çerçeve protokolü taslağında o kısımda var. Düzelmezse o şekilde devam ederse vergi istisnaları uygulanır. Vergi dilimlerine çıkarsak arkadaşlar şu anda uygulanmakta olan %15 vergi diliminde 600 TL'nin neti 428,4 kuruş yapıyor. Ona göre hesaplama yapacağız. Şimdi geçiyoruz diğer görselimize. Böyle hazırlamak da zor oluyor arkadaşlar ama umarım açıklayıcı oluyordur. Ben açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Onun için böyle tane tane yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum. Eski net yevmiyemiz yani 333,60 kuruşun neti neydi? 238,1 kuruştu. Yeni yevmiyemiz neye çıkartmıştık? 600 TL çıkartmıştık. Onun da net olan kısmı neydi arkadaşlar? 428,4 kuruştu. Yani 238 bir cebimize gelen kısımdan bahsediyorum. 238,1 kuruş olan ücretimiz 428,4 kuruşa çıkmış oldu. Şimdi aradaki farkı bulacağız arkadaşlar. 428,4 kuruşu eksi 238,1 kuruştan çıkarttığımız zaman 190 TL 3 kuruş yapıyor arkadaşlar. Ona göre hesabımızı yapacağız. Bakalım kaç para alacağımız çıkacak. Videonun ortasında da size gün gün anlatmıştık. Kaç günlük yevmiye alamadık. Hangi tarihten başlamıştık? 1-1-2023'te başlamıştık. O günden bugüne yani 17 Nisan'da ödenecek TDY'de hesaba kattığımız zaman 160 günlük farkımız oluşmuştu. Onu da 190,3 kuruş aradaki bulmuş olduğumuz net ücretle toplam çarptığımız zaman 30.448 TL ne olmuştu arkadaşlar? İşte bu sendika ödemesi dediği veya geriye doğru ödeme dediğiniz aslında sizin hak ettiğiniz ücretin cebinizden çıkıp sonradan size iade edildiği ücret ödemesi ortaya çıkmış oldu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bunlar yapmış olduklarımızın sadece şu andaki görmüş olduklarımız veya hesapladıklarımız alamadığımız günlerle alakalı. Yani bu yapmış olduğumuz hesaplara sosyal yardımlarınız, gece farklarınız, işte fazla mesaileriniz, yol parası farklarınız onlar dahil değil. Ama tediye ve ikramiye o günden bugüne yani 1-1-2023'ten bugün Nisan 15 olduğunu varsayarsak oraya kadar geldiğimiz tarihe kadar olan tediye ve ikramiye olan günler olan farklar dahil. Yine hatırlatıyorum, sosyal yardımlar, işte %13 hizmet zammı alanlar vardır, gece fark alanlar vardır. Onlar dahil değil. Onları da şimdi hesaba katarsak kafa karıştırır olur diye onları hesaba katmadım arkadaşlar. Böyle bir görsel hazırlayıp sizlere bunları anlatmaya çalıştım. Siz de beni dinlediniz, zaman ayırdınız. Hepinize beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için. Umarım da videoyu faydalı bulduysanız bir beğeni veya bir yorum yaparsanız ben de kendimi geliştirmeye sizler sayesinde Dikkat ederim. Siz de bana yardımcı olmuş olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.